Sigarayı bırakmak için denemediğim yöntem kalmadı diyorsanız, o dinleyenlerden biri de burada. Bu haberimizi dikkatlice izlemenizi öneriyorum. Yöntem sigarayı bıraktıran su sayın seyirciler. İçinde bitki özleri bulunan bu su sadece susuzluğunu gidermeyecek, aynı zamanda sigaralarınızı bir bir söndürecek.
Çok mu kötü?
Kötü.
Çok güzel. Hakikaten çok güzel.
Siz çok beğendiniz.
Güzel bir mentol tadı var.
Zevkler ve renkler tartışılmaz denir. Ama asıl tartışılmayacak konu sigaranın zararları. Bu konuda tartışılabilecek tek şey kiminin tadına bayıldığı, kiminin de burun kıvırdığı bu su. Çünkü bu suyu içen sigarayı bırakıyor. İçinde patlıcan özü, pasiflora bitkisi ve alıç meyvesi var. Patlıcan özü nikotin ihtiyacını karşılıyor.
Vücuda nikotin verirken bir şekilde de sigarayı bırakırken oluşacak sıkıntıyı engellemek için içerisinde pasiflora bitkisi söz konusudur. Bu sizi sakinleştirir. Naneli meyan kökü aromalıdır. Çok hoş bir tadı vardır. İçimi çok kolaydır. Nane şekeri gibi çok güzel bir tadı bırakır ağzınızda.
Şimdi o kadar anlattınız ki açıp denemek istiyorum ben. Açar açmaz zaten nane gibi koktu değil mi?
Bunun şöyle bir avantajı vardır. Bunu içtikten sonra hem ciğerleriniz hem de ağzınız rahatlar. Buradaki amaç gün boyunca yudum yudum yavaş yavaş bu bir şişeyi bir güne ya da bir buçuk günde içerek azaltarak sigarayı bırakmaktır.
Altı şişelik paketler halinde eczanelerde satılan bu su sıkı sigara tiryakilerinde bile işe yaramış.
elli beş yıl oldu. elli beş, evet, elli beşi biraz geçti bile.
elli beş yıl içtiniz.
sekiz dokuz gün sürdü benim bu kutuyu bitirmem. Çok zorlandım. Pek de sevmedim. <laughs> Açık açık bende her şey.
otuz yıl kadar içtim.
Eliniz sigara paketine gidiyor.
Canım sigara istediği zaman bir yudum bu sudan aldım.
Tiryakilerin anlattıkları bu suyun sigarayı bırakmak isteyenlere sağladığı katkıyı açıkça gösteriyor. Peki yan etkisi var mı?
Herhangi bir yan etkisi yok, herhangi bir rahatsızlık kimseye uyandırmaz. Böbreklerde birikme yapmaz, vücutta bir birikim söz konusu değildir. Yalnızca hamile ve emziren bayanlar, bir de üç yaşın altındaki kişiler haricinde herkes çok rahatlıkla kullanabilir. Şekersizdir, içinde e, tatlandırıcı vardır. O yüzden şeker hastaları da çok rahat kullanabilirler.
Sigara sadece sağlığınıza ve çevrenizdekilere değil cebinize de büyük zararlar veriyor. Gelin küçük bir hesap yapalım.
Yalnızca sigaraya verdiğim para yirmi bin dolardı.
Vallahi bir yer daha alırdım. <laughs>
Rakamlar yüksek geldiyse alın kalemi kağıdı elinize, birlikte hesaplayalım. Bir paket sigara ortalama dört Y T L. Günde iki paket içiyorsanız yılda iki bin dokuz yüz yirmi Y T L yapar. Diyelim ki kırk senelik tiryakisiniz. kırk yılda ödediğiniz para tam yüz on altı bin sekiz yüz Y T L. Yani neredeyse küçük bir servet. Kaybolan sağlığınız ve çevrenizdekilere verdiğiniz zarar da cabası.
Altılı paket seksen dokuz Y T L.
Olarak satılmaktadır. Eczanelerde ürünü çok rahatlıkla alabilirler.
Bir e, paket yaklaşık doksan Y T L. E, ortalama olarak hani günde iki paket sigara içen bir kişi kaç e, kutuyla bırakabiliyor?
Bir ya da iki kutuyla bırakabilir. Bu demin de bahsettiğim gibi biraz iradeyle ilgili olan bir şey.
Tabii bu suyu içmekle her şey bitmiyor. En önce sigaradan kurtulmakta kararlı olmanız gerekiyor. Yani işiniz zor ama bıraktıktan sonra yepyeni bir hayatın başlayacağı da kesin.
Daha hareketli oldum, daha canlı oldum.
Ben sanki sizde hani kusura bakmayın ama böyle içiverecekmiş gibi bir şey seziyorum.
Hayır hayır yok yani artık bir tane içersem gene başlarım diye korku var.
Nasıl hanımlarınız artık daha iyi herhalde.
Ses çıkarmıyor. Bana böyle el üstünde tutuyor. <laughs>
Bir, bir fincan.